Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Şimdi geldik nereye? Permütasyonun sınava hazır ol testinin son testine geldik. Bu testte bir tık daha zor sorularımız, bir tık daha orijinal sorularımız var. Hadi şimdi onlara bir bakalım. Şimdi bu birinci soru. Bazıları bu soruya yanlış diyorlar ama çözümde bir mantık var. O mantığı kavramadıkları için tam anlamıyla oturtamıyorlar. Şimdi önce yanlış çözümü yapacağım bak. Önce yanlış çözümü yapacağım. Şimdi şöyle yapıyorlar. Diyorlar ki Fadime'nine bir soruyu okuyalım. Yaptığı dikdörtgen şeklinde kilimin her dilimini 4 farklı renkten biriyle boyayacaktır diyor. Şimdi 4 tane rengim var. Her dilimi farklı renkten birine boyayacağım. Birbirine ortak kenarı olan iki bölgenin rengi aynı olmayacağına göre Fadime'nin kilimi kaç farklı şekilde boyayabilir diyor. Şimdi şöyle yapılıyor bak. Diyor ki ben burayı dördünden biriyle boyarım. O zaman burayı boyadım. Buraya kaç renk kaldı? 3 renk kaldı diyor. Ondan sonra diyor ki buradan buraya geçiş yapacağım. Bunun ortak kenarı olduğu burası. Şimdi bunu boyadığım renkle burayı boyayabilir miyim tekrar? Boyayabilirim. O zaman buraya sadece bunun rengiyle boyayamayacağım. 3 tane kalacak. Buraya diyor ki burası bununla bununla ortak olduğu için hem bunun rengiyle boyayamam hem bunun renginle boyayamam. İkisiyle biriyle boyarım diyor. Çarpıyor 4, 12, 36, 72 diyor. Ben özellikle 72 ışıklara koymadım ki işte yanlış yaptığınızı fark edin diye. Ama çoğu böyle çözüp soruyor yanlış diyor. Şimdi doğru çözüme gelelim. Şimdi doğru çözümü yaparken bu sorularda şunu yapacaksınız. Bak, iki durumda çözeceksiniz. Önce burayı 4 renkten biriyle boya. Tamam mı? Sonra de ki burası şuradaki bununla aynı olduğu durum önce. Tamam mı? Yani bununla bunun renginin aynı olduğu durum. Burayı 4 renkten biriyle boyadım. Bunu bununla aynı renkte yapacaksam direkt bir durum. Tamam mı? Mesela burayı mavi yaptıysam burayı da mavi yaptım. Tamam mı? Şu anda kaç rengi kullandım sadece? Bir rengi kullandım. Bak şu renk yazayım şöyle. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil. Ne yaptım? Burayı da kırmızıyla boyadım. Burayı da kırmızıyla boyadım. O zaman burası için neyi kullanamayacaksın sadece? Kırmızıyı kullanamayacaksın. O zaman burası için kaç farklı durum var? 3. Peki burası için, şurası için yine burada da ne yaptık arkadaşlar? Sadece kırmızıyı kullanamayacağım, 3. Yani bununla bunun aynı renkte olduğu durumda 4 çarpı 3 12. 12 çarpı 3 36 durum var. Şimdi artı.
Siliyorum burayı. Diyorum ki şimdi şunla şu, burayla bura farklı renkte olsun diyorum şimdi. O zaman 4 renkten biriyle burayı boyuyorum. Bunun boyadığım renkle burayı ne yapamayacağım artık? Boyayamayacağım. Farklı renkte olsun dedim. 3. O zaman şimdi bak mesela şöyle renklerimi yazayım. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil. Şimdi burayı mesela kırmızıya boyamış ol. Tamam mı? Burayı bununla farklı renkte olsun dedik. Maviye boyadık. Tamam mı? O zaman burası için hem bununla hem bununla sınırı olduğu için kırmızı ve maviyi kullanamayacaksın. İki renkten biri. Burası için de bununla buna kullandığını kullanamayacaksın. İkisinden biri de buraya. O zaman bununla bunun aynı olduğu durumda 4 ile 3'ü çarptım 12. 12 ile 2'yi çarptım 24. 24 ile 2'yi çarptım 48. Bunları topladığım zaman 78. Sorumun cevabı 84 durum olmuş oldu. Dikkat et, bu ayrıntıyı kaçırma. Tamam mı? Yine ikinci sorumuz çok güzel bir soru. Yine yanlış denilen sorulardan bir tanesi. Yanlış falan değil. Yine küçük bir nokta kaçırılıyor. Soruyu okuyalım. Birbirinden farklı ağırlıktaki 6 geometrik cisim ile şekildeki avize tasarlanacaktır. Birbirlerinden farklı ağırlıktalarmış. Mesela biri 1, biri 2, biri 3, biri 4, biri 5, biri de 6 ağırlığında olsun. Kilo neyse işte gram veya neyse. Şimdi avizenin oluşturulması için aşağıdaki kurallar verilmiştir diyor. Kuralları iyi oku. Sırası ile 1, 2 ve 3 numaralı sıralar oluşturacak. Yani önce birinci sıraya avizeleri asacaksın. Sonra bunu astıktan sonra bu ikinci sıraya asacaksın. Sonra da en sonda üçüncü sıraya asacaksın. İş bitecek. Birinci sıradaki cisimlerin hiçbirine kendisinden daha ağır bir şey bağlanamayacak. Yani diyor ki birinci sıraya 1, 2, 3'ü asarsan diyor 1'e 4 kiloluk bir şey asamayacaksın. Yani aşağıdakiler daima bağlandıklarından ne olsun diyor? Hafif olsun diyor. Orada bir ipucu vermiş bize. Sonra da diyor ki ikinci sıradaki cisimlerin hiçbirine kendisinden daha ağır bir şey asılamayacak. Yani bunlara da kendisinden daha ağır bir şey asılamayacak. O zaman bir kere en hafif olan aşağıdaki. En hafifim ne? 1. 1'i bir kere buraya koyacaksın. Peki 1'i kesin koydum. Peki bu sıraya kimi koyacağım? En ağır 3 tanesini koyacağım değil mi? 4, 5, 6. Peki 4 nereye, 5 nereye, 6 nereye bilmiyorum. O zaman 3'ünden biri buraya, ikisinden biri buraya, birinden biri buraya. Yukarıyı 3 faktöriyel şekilde yaptım.
Tamam. Şimdi 4, 5, 6'yı yerleştirdim. O zaman orta sıraya ne kaldı? 2 ile 3 kaldı. Ne yapacağım? İkisinden biri buraya, birinden biri buraya. 2 faktöriyel şekilde de bunlar. Tabi bunları da çarpacağım. 3 faktöriyel 6, 2 faktöriyel 2, 12. Şimdi 12'yi işaretleyen ayvayı yedi. Niye? Çünkü küçük bir şeyi kaçırdın. Tamam, bu var. 12 durum bu. Yukarıya 4, 5, 6'yı yerleştirdim. Aşağıya 3, 2'yi yerleştirdim. Altına da 1. Peki başka bir durum var mı? Kafayı çalıştıracağız şimdi. Şimdi o zaman ben şunu düşüneyim. Acaba 4'ü aşağıya indirsem olur mu? Şimdi 4 buradaki sırada olsa. O zaman 4'ü üstüne daha ağır olacağı şeyler olacağı için 4'ün üstünde 5, 6 olmak zorunda. Tamam mı? Şimdi buraya da 4 ile 3'ü yer değiştiriyorum, tamam mı? 3'ü de buraya asıyorum. 3'ü buraya astıysan bak buraya ne de gelebilir ki bak bu durumda, yani 4'ün aşağı olduğu durum da var. Şimdi o zaman aşağıda yine bir mecbur aşağıda. Şimdi bundan kaç tane var acaba ona bakacağım. Şimdi 4 burada olduğunda 5, 6 böyle. Yani bir durum bu. Peki şöyle olabilir miydi? Şöyle olabilir miydi? Rengi değiştirelim. 4 yine burada. 6 burada. 5 burada olabilir miydi? Olurdu. O zaman bir durum daha var, 2. Peki 4 ile 2'yi yer değiştirebilir miydim? Yani 4 burada, 2 burada. O zaman burada 5, burada 6, burada 3, burada 1. Bak bir durum bu. Bir durumda şu 5 ile 6'nın yer değiştirdiği durum. İki durumda bu. Yani 4 durum daha gerçekleşti. 12 durum vardı. 4 durum burada. O zaman ikinci sorumuzun cevabı da Denizli olmuş oldu. Aman ha dikkat. Hadi bakalım 3. Diyor ki birbiriyle şekilde birbiriyle dik kesişen sokaklardan oluşan ve birbirine bir köprüyle bağlanan iki mahallenin krokisi verilmiştir. İşte köprüm şurası. Bir mahalle bu, bir mahalle bu. Dik sokaklardan oluşuyor. A noktasından B noktasına en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir? Şimdi A'dan B'ye gidebilmem için önce şuraya gelmem lazım, değil mi? Tekrarlı permütasyon değil, sayma yöntemimizi kullanacağız yine. Bak şimdi buraya bir şekilde gelinir. Buraya da bir şekilde gelinir. 1 ile 1'i topladım, buraya iki şekilde gelinir. Buraya en kısa yol dediği için dönüp gelemiyorum. Bir şekilde gelinir. Buraya da bir. Buraya da bir. Tamam mı? Şimdi bak buraya 2 ile gelindiyse buraya da 2 ile gelinecek mecbur. 2 ile 1'i topladım, buraya 3 şekilde gelinir. Tamam mı? Bak 3 ile 2'yi topladım, buraya 5 şekilde gelinir. 3 ile 1'i topladım, buraya 4 şekilde. 4 ile 1'i topladım, buraya 5 şekilde gelinir. Tamam. Şimdi buraya 5 ile gelindiyse buraya da 5 ile gelinir. Şuradaki 4 ile 5'i topladım, buraya 9.
Evet, burada 9 ile 5'i topladım. Buraya kaç şekilde gelinir? 14. 9 ile 5'i topladım. Buraya da 14. 14 ile 14'ü topladım. Buraya 28. Şimdi buraya 14 ile gelindiyse buraya da 14. 28 ile 14'ü topladım. 28, 38. Buraya 42 şekilde geldim. Burası tamam. Şimdi ikinci bölüme bakalım. Ayrı bir yolmuş gibi düşünüp ikisini çarpacağım sonra. Bak buradan başlayacağım. Tamam mı? Buradan buraya bir şekilde gelinir. Şuraya yok. Buradan buraya bir şekilde gelinir. Buraya da 1. 1 ile 1'i topladım. Buraya 2. Buraya bir şekilde 2 ile 1'i topladım. Buraya 3 şekilde gelinir. Buraya 2. 3 ile 2'yi topladım 5. O zaman buradan buraya 5 şekilde. Buradan buraya 42. Bağlı yollarda çarpıyorduk. 42 çarpı 5. O zaman sorumuzun cevabı 210 olmuş oldu. Üçüncü sorumuzun cevabı da Denizli olmuş oldu. Evet, şimdi geldik dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü soruda arkadaşlar grafiksel olarak küçük bir sıkıntı var. Ben şimdi soruyu benim soruş tarzımla da çözeceğim. Grafiksel olarak hatalı görünen kısım olarak da çözeceğim. Sizi hem iki tane soru çözmüş olacağız yani burada. Şimdi benim çizdiğim şekil aslında soruyu sorarkenki şekil tam bu değil. Yani benim çizdiğimde şöyle şunlar da vardı. Benim en son şeydeyken gözümden kaçmış. Şimdi burada arkadaşlar böyle bir oda var burada. Tamam mı? Şimdi burada şunlar da var işte şunlar. Tamam mı? Yani kapalı bir şey gibi düşün burayı. Küp gibi düşün. O küpün çıtalarını böyle çakmış. Bizden ne istiyor? A'dan B noktasına gitmenizi istiyor. Tamam mı? Şimdi önce bu şekildeyken bir çözeyim soruyu. Bir kere sincap buradan B'ye çıkacak. Şimdi sincap buradan B'ye çıkacaksa bir kere şuraya bir gelmesi lazım değil mi? Oraya kaç farklı şekilde gelir? Bir buradan, bir buradan 2. Bak 1, 1, buraya 2. Bir kere o 2 dursun. 2 çarpı. Şimdi bu noktadan B'ye çıkmak istiyorum. Eğer o B noktadan B noktasına çıkmak istiyorsan ne yapman gerekiyor bir bak. Tamam mı? Yani benim sorduğum mantık bu. Şimdi buraya gitmek istiyorsan bir kere 2 birim sağa, 2 birim sola, 2 birim yukarı bir hareket etmen lazım. Bunun nerede olduğunun önemi yok bak. Yukarı, tamam mı? Yukarı, sağ, işte yukarı, sağ, sol, işte sol, sağ, sağ gibi hareket yapabilirsin. Yani orada yapman gereken şey 2 yukarı hareket, 2 sağ hareket, 2 de sola hareket. Eğer bu hareketi yaptığında 6 birimde oraya ne yapmış oluyorsun? Ulaşmış oluyorsun. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Veya buradan işte direkt yukarı çık 2. Ondan sonra 3, 4, 5, 6. O zaman buradan ne gelecek? Tekrarlı permütasyon 6 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. İşte burayı sadeleştirelim. 6, 5, 4, 3, 2.
Bölü aşağıda da 2, 2, 2 var. 2 ile 2'yi çarptım 4. Şunları da götürdüm. Buradan 30. Buradan 3 ile de çarptım. 30 ile 3'ü çarptım 90. O zaman çarpı 2 mi vardı bir de en baştan? 180. Tamam mı? Yani benim sorduğum soru bu. Yani orada grafiksel olarak küçük bir sıkıntı olmuş. Ama soruda şöyle bir algı da uyanıyor. Şurayı silim. Şimdi böyleyken de çözelim. Eğer böyle çıkarsa yani şekili şöyle anlayanlar için çözelim bir de ki böyle anlaşılıyor. Şimdi oda var burada. Odanın tabanı burası. Odanın tabanı burası. Bu yan kenar yok. Burada da yan kenar yok. Yan kenarlar burada. İşte burada bu çözümü yapamazsın o zaman. Niye? İşte burada bak sol ondan sonra yukarı yapamıyor. Sağ yani yukarı yapabilmesi için şu kenara ulaşması gerekiyor. İşte burada da sayma yöntemini kullanacağız. Bak sayma yöntemini yapalım şimdi. O da güzel. Tamam mı? Bak iki tane soruyu da öğrenmiş oldum. Bir kere buraya bunu en son çarpı 2 yapacağım. Yine 2 çarpıyı aldım. Şuradan başlayıp şuraya nasıl ulaşırım bakalım. Bir kere bu noktaya buradan buraya kaç şekilde gelinir? 1. Buraya da 1. Buraya da 1. Buraya da 1. Şimdi 1 ile 1'i topladım. Buraya 2 şekilde gelinir. Tamam mı? Sonra 2 ile 1'i topladım. Buraya 3 şekilde gelinir. 2 ile 1'i topladım. Buraya 3 şekilde gelinir. Şimdi bak buraya yine hala 1. Buraya 1. 3 ile 1'i topladım. Buraya kaç şekilde gelinebilir? 4. 4 ile 1'i topladım. Buraya kaç şekilde gelinebilir? 5. Yine burası 1, burası 1. 3 ile 1'i topladım 4. 4 ile 1'i topladım 5. Şimdi dikkat et. 3 ile 3'ü topladım. Buraya kaç şekilde gelinir? 6. Peki buraya kaç şekilde gelinir? Buraya hem buradan geliniyor bak. Hem buradan geliniyor hem buradan. 6, 10, 14 şekilde buradan buraya gelinir. Peki B'ye buradan bak. Bununla bunu topladım. 19. 19'da da 5'i topladım. B'ye kaç şekilde gelinebilir? 24 şekilde gelinebilir. Başta da iki şekilde burada vardı 24. Sorumun cevabı ne oldu? 48. Yani şekil bu görselle cevabı 48. Ama biraz önceki tamamladığım gibi haliyle 180 ikisini de bil. Tamam mı? Hadi geçtik 5. sorumuz. Şimdi diyor ki sınıfta bir arkadaşına bir kelimelik bir not yollarken öğretmene yakalanan Gülşen kağıdı hemen yırtmıştır. Öğretmen parçaları alıp öğretmen masasına koymuştur. Böyle bir şey oluşmuş. Gülşen'in ne yazdığını bulmak isteyen öğretmen kağıtları birleştirerek en çok kaç denemede yazan kelimeyi bulmuştur. Şimdi o zaman öğretmen alacak İşte Sev'in yanına U'yu koyacak, O'yu koyacak deneyecek değil mi? O zaman kaç kağıt var bakalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kağıt var. Hepsi farklı farklı olsaydı 7 faktöriyel şekilde deneme yapardı. Ama özdeş olan var bak, Sev'den yok ama M'den 2 tane var. Onların yerlerini değiştirmesine gerek yok. Başka özdeş olan yok. Bitti. Cevap bu. O zaman 7, 6, 5, 4, 3, 2. Aşağıda 2 var. Şunları sadeleştirdim. Şu 5 ile 4'ü çarptım. 20 yaptım. 7 ile 6'yı çarptım. Ne geldi? 42. 42 ile şununla şunu çarpalım. Ne yapsın? 60. 42 çarpı 60 gibi bir şey oldu. Onları da çarptığımızda 2520 yapıyor sanırım. 5. sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu. Evet, 6. Ankara'dan Adana'ya trenle gitmek isteyen Mecnun'un elinde 3 liralık bileti vardır. Bak, 3 liralık bileti var. Mecnun'un elinde 3 TL'lik bileti var. Biletçinin elinde kalan kendi aralarında özdeş son biletler aşağıda verilmiştir diyor. Tamam. Buna göre Ankara Adana ücreti de 19 liraymış. Mecnun toplamda 19 liralık bilet ile trene bindiğine göre kaç farklı şekilde bilet alabilir? Şimdi Mecnun'un elinde 3 liralık bilet var mı? Var. 19 liraymış bilet. O zaman 16 liralık bilet alması lazım. Şimdi 16'lık bileti şöyle yapabilir değil mi? 4, 4, 4, 4. Yani 4 tane dörtlük alabilir. 16 yaptı. Şimdi başka 4, 4, 4 yapar 12. 12 olduktan sonra 16 olabilmesi için bir 3, bir 1 alabilir. Bu da tamam. Sonra başka ne yapabilir? Dörtlü, 3 tane dörtlü alarak başka bir şey yapabilir mi? Birli, birli yaparak yapamaz. Tamam mı? 4, 8, 12 oldu. 16'ya tamamlaması için 4 yapması lazım. 4'ü başka şekilde yapamaz. Başka ne yapabilir? Dörtlüden 2 tane alır. 8 lira yaptı. 16 liraya tamamlaması lazım. Şöyle 16 liraya tamamlayabilmesi için o zaman 2, 3 onu da alır. 2 de 1'i alır. Bitti. Başka bir şekilde yapamaz. Dörtlükten bir tane alsa 12'lik bilet yok. Şimdi o zaman diyor ki trene bindiğine göre kaç farklı şekilde trene binebilir diyor. Şimdi soruda sorduğu şey kaç farklı şekilde bilet alabilir? Şimdi 4, 4, 4, 4 bir durumdur değil mi? Şimdi bak bu da bir durum gibi görünüyor ama ya sonuçta bu bilet alırken önce bir 4, sonra 3, sonra 1, yani bu sırası var değil mi? Kaç farklı şekilde bilet alabilir diye soruyor. Yani tüm durumu sormuyor. O zaman burada 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel, yani 5 çarpı 4 yapıyor. 3 faktöriyelleri sadeleştirdik. Bunun için 20. Burada 6 durum var. 6 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel de bu yapıyor. 6, 5, 4, 3, 2. Aşağıda 2, 2, 2, çat, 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 çat. Buradan 30, 90 durum buradan var. 20 durum buradan 110. Bir durum da buradan. Evet, 6. sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Hadi bakalım 7. Ne diyor bakalım? Ne diyor bakalım? Şimdi Ali, Murat, Kemal, Fatih ismindeki öğrenciler matematik dersinden aldığı notlar 2, 3, 4, 5'tir. Tamam. Öğrencilerin aldıkları notlarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. Ali, Murat, Kemal, Fatih. Şimdi notların kimin ne aldığını bilmiyorum. Hepsinin altına 2, 3, 4, 5 yazıyorum bir kere bak. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Hadi başlayalım şimdi. Şimdi bakalım, inceleyelim burayı. Diyor ki Ali 2 almamıştır diyor. O zaman Ali'yi 2'yi hiçbir şekilde vermeyeceğiz. Şimdi Murat 4 almamıştır diyor. Murat'a 4'ü vermeyeceğiz. Kemal 3 almamıştır diyor. Ona 3'ü vermeyeceğiz. Fatih de 5 almamıştır. Buna göre kaç farklı şekilde bu notları alabilirler diyor. Şimdi biraz uğraşacağız. Şimdi şöyle bir başlayalım. Ali. Şimdi Ali öncelikle 2 alamıyor. Mesela Ali 3 alsın, tamam mı? Şimdi Ali 3 aldığında kritik olan bir şey var. 3 alamayana bakman lazım. Yani Kemal'e. Şimdi Ali 3 aldığında Kemal neyi almayacaktı? 3 alamayacaktı. O zaman şimdi bu 3 aldıysa Kemal 2'yi alabilir. Ali 3 aldığında Kemal 4'ü alabilir. Ali 3 aldığında Kemal 5'i alabilir. Şimdi bir de kimlerimiz var? İşte Murat'la Fatih var. Şimdi bir de onlara bakalım. Onlar ne yapıyorlar? Şimdi rengi değiştirelim. Şimdi bu 3, bu 2 aldı. Tamam mı bak? Ali 3, Kemal 2 aldı. Şimdi o zaman Murat'a ne kaldı? Bak 3 ile 2'yi onlar aldı. Murat'a 4 ile 5 kaldı mı? Murat 4'ü alamayacak. O zaman Murat bu durumda mecbur 5'i alacak. O zaman öbürüne kim ne kaldı? 2, 3, mecbur buna ne kaldı? 4. O 5'i alamıyordu zaten. Şimdi sonraki duruma baktık. 3 ile 4'ü verdik şimdi. Şimdi 3 ile 4'ü verdiğimde bunlara ne kaldı? 2 ile 5. Şimdi Fatih'e bakıyorum. Fatih 5'i alamayacakmış. O zaman mecbur Fatih'e 2. Buraya kim kaldı? 5 kaldı. Tamam. Şimdi 3 ile 5'i verelim. 3 ile 5'i verdiğimde ne kalır? 2 ile 4 kalır değil mi? 3 ile 5'i verdiğimde ne kalır? 2 ile 4 kalır. O zaman 2 ile 4 kaldıysa bakıyorum buna 2'yi veremeyeceğim. Tamam mı? Murat'a 2'yi veremeyeceğim. Murat'a mecbur neyi veriyor? Pardon. Murat'a 4'ü veremeyeceğim. Murat'a mecbur neyi veriyorum? 2'yi. O zaman buna da ne kalıyor? 4. Yani Ali'nin 3 aldığı durumda kaç durum gelmiş oldu? 3 tane durum gelmiş oldu. Şimdi Ali 3 değil de Ali 4 almış olsaydı, bak Ali 4 almış olsaydı bu sefer 4 alamayanla aynı şeyi yapacaktık. Bak Ali'nin 4 aldığı durumda 4 alamayanla aynı sistemi yapacaktım. Ali'nin 5 aldığı durumda işte 5 alamayanla aynı sistemi yapacaktım. O zaman 3 oradan, 3 oradan, 3 oradan toplam 9 tane durumum gelmiş olacak. 7. sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş olacak. Hadi bakalım 8. 8. sorumuz güzel bir soru. Sınavda bunlara benzer sorular çok sordular, sorabilirler de dikkat et. Bir yarışma platformunun en üstünde bulunan Mato, daima bulunduğu basamağa komşu olan bir alt basamaklardan birine inerek ilerleyecektir. Tam buralara ilerleyecek. İndiği basamaklardaki sayılar kadar puan toplayıp zemine indikten sonra Alin, Mila ve Arden'den birine gidecektir diyor. Tam inecek buralara. Ondan sonra bunlardan birine gidecek. Gittiği yarışmacı Mato'nun topladığı tüm puanı alacağına göre ne istiyor bizden? Yarışma kaç farklı şekilde sonuçlanabilir diyor. Şimdi bir kere Mato aşağıya kaç farklı puanla inebiliyor bir bakalım. Şimdi bak önce Mato buradan insin. Tamam mı? Buraya kaç şekilde gelir? 1. Sonra buradan ya buraya gidecek ya buraya gidecek değil mi? Bak buraya kaç şekilde gelir yine 1. Buraya kaç şekilde gelir? Bak buraya da bir şekilde iner. Bak buraya da bir şekilde iner. 1 ile 1'i topladım buraya 2 şekilde gelir. Buraya bir şekilde gelir. Niye maviyle yazıyorum? Hı. O zaman buradan buraya yine bir şekilde gelir. Bak buraya 2 ile 1'i topladım. 3 şekilde gelir. Buradan 2 ile 1'i topladım. 3 şekilde gelir. Buraya da yine kaç şekilde gelir? Bir şekilde gelir. O zaman burada önemli olan şey şu. İşte isterseniz puanlara da bir bakın. Hepsinde farklı puanlar geliyor burada. Yani Mato aşağıya indiğinde kaç farklı puanla inmiş olur? 1, 4, 7, 8 farklı puanla inmiş olur. Farklı puan için her durum için 3 farklı kişiye gidebileceği için 8 çarpı 3'ten sorumun cevabı 24 olur. Hemen kafanızda şu soru işaretini de gidereyim. Mesela buraya indiğinde 4 alıyor. Sonra 8'i alıyor. 12. Sonra buraya geliyor 28. Yani buraya 28 ile gelebiliyor. Tamam mı? Sonra Bak buraya bak şimdi. Buradan buraya geldi 2. Buradan buraya geldi 10. 14'e inerse 24. Yani her inişi farklı puan yapıyor. İsterseniz puanlara da bakın. Ben baktım, sıkıntı yok. Tamam mı? Hadi bakalım şimdi geldik 9. sorumuza. Güzel bir soru. Yine ayrıntılı bir şekilde küçük bir trik var. O triği yakalaman gereken bir soru. Dairesel şekilde hazırlanmış, sıralanmış 4 arkadaşın ortasında duran Metin, arkadaşlarına elinde yeterli sayıda bulunan 4 farklı markaya ait sakızlardan birer tane verecektir diyor. Bak ne diyor? Arkadaşının ortasında duran elinde yeterli sayıda bulunan, yani sakızlardan bol miktarda var ama 4 farklı sakız var. İşte sakız 1, niye M yazdım? Şöyle yapalım. Sakız 1, sakız 2, sakız 3, sakız 4 ama hepsinden birer tane yok. İstediği kadar var. Şimdi yan yana gelen iki kişiye aynı marka sakızı veremeyeceğine göre diyor, kaç farklı şekilde yapabilir? En başta bir kilim sorusu yapmıştık biliyor musunuz? Onunla aynı mantığı düşünmen lazım. Şimdi nasıl? Şimdi Onur'a 4 farklı sakızdan birini versin. Gidip de şöyle yaparsan ya buna bununla aynı sakızı veremeyecek üçünden birini. İşte buna bununla aynı şeyi veremeyecek üçünden birini. Buna bununla bu aynısını veremeyecek ikisinden birini diyen yamulur. Yine şunu yapacaksın. Buna dördünden birini verdi. Bununla buna aynı sakızı versin önce. Bununla buna aynı sakızı verecekse tamam mı? Mesela buna S1'i verdi. Buna da S1'i versin. Tamam mı? O zaman bunun için 4 alternatif var ama bunun için alternatif yok. Direkt onu aldım. Tamam mı? Şimdi bunlar böyleyken S1'i almışken buradakine neyi veremeyecek sadece? S1'i veremeyecek. Üçünden biri. Buradakine de S1'i veremeyecek. Burada üçünden biri. Yani 4, 1, 3, 3 burası. Artı ikinci durumumu alıyorum. Buna S1 verdiğinde diğerine farklı bir sakız versin. O zaman buna dördünden birini verecek. Tamam mı? S1'i verdi mesela. Artık buna farklı bir sakız verecek. S1'i vermeyecek. Kalan üçünden birini. Buna da bir sakız verdi bu. O zaman bunlar için buna S1 de veremiyor, S2 de veremiyor şimdi. İkisinden birini verecek. Buna da ikisinden birini verecek. Çünkü buna verdiğiyle bunu verdiğine veremeyecek. O zaman buradan da 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 2. Bu durum gelecek. 4, 12, 3 ile çarptık 36 artı 4, 12, 4 ile çarptık 48. 84 mi oldu? Evet. 9. sorumuzun cevabı, 8. sorumuzun cevabı 9. soruymuş pardon. Edirne olmuş oldu arkadaşlar. Bakın farklı sorular var. Güzel bir şekilde bunları öğrenmeye çalışın. Hadi bakalım, kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.